Voltu bu yok kuruş, zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depotalan usul, bir de kafamıza basfur rabı ne yok. Bu hayatın heyecan heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecan yok. Bu hayatın heyecanı heyecan heyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok, kaybedecek birimiz kaçar yok. Çocuk yakatarım yok, oynayan ake yok, olmayan facası yok taraf paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok ha, Temel güvenin yok illegal legal düzenin yok Para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok ha, Kollarından öte saranın yok Birisin ya da ölü arafı yok Kapama